Mert, eve gitmiyor musun? Ev sıkıcı.
Ödevlerini yap. Doğru yatağa. Hadi.
İmza atar mısın? Bakarız.
Bak, güneş yaptım.
Güzel. Ödevini de yap.
Çizimi göstereyim mi?
Sonra.
Gel, bir şey olmaz. İstemiyorum.
Korkma, bir şey olmaz. Ben gidiyorum.
Nasıl böyle sorumsuzca davranabildin?
Peki ya böyle olsaydı?
Ben seninle ilgilenemedim.
Beni affet.
Seni duyuyorum. Beraber çözeriz.
Tamam. Baba, oluyor mu?
Oluyor, yavaş nefes.
Direksiyonu kır kır.
Zoru severiz. Gel.
Beraber yaparız.
Evi onlar için sıkıcı yapan duvarlar değil, eksilen ilgi ve temasımızdır. Doğduklarında sevdik, bizim için en büyük anlamdı. Koruduk. Fakat büyürlerken kendimiz için onlardan fedakarlık bekledik. Unutmayalım, onlar bizim yarınımız. Bu dünyada bir çocuğun en büyük güvencesi ilgidir. İlk günkü gibi görmek, tahammül etmek, yanında durmak vazifemiz, sözümüzdür.